Allah. Ne öyle ağzının suyu akıyor? Ne bakıyorsun aşık aşık?
Güzele bakmak sevaptır diyorlar.
Ha.
Sevap kazanıyorum.
Aa, ben sana direkt cennetin kapılarının anahtarını veriyorum. Gel diyorum bir imza atalım seninle diyorum. Niye oralı olmuyorsun ona?
Ya aşkım, Asum, canım.
Hı.
Ya ben kağıt kürek işi sevmiyorum diyorum. Sen anlamıyor musun?
Ya dur hele ya, bir gören olacak tövbe tövbe. Allah. Ya Allah. Ya dur Allah aşkına vallahi. Benim derdim iki dudak arasında, seninki iki arasında.
Ya bir tane.
Ya git Allah aşkına. Aa.
Asum yapma böyle.
Ya de git al.
Ya
Ya bana bak. Sen beni oyalıyor musun? Ha? Gönül mü eğlin sen benimle? Ha?
haşa Asum haşa. Ya derler ki evlilik libidoyu öldürür.
Ha?
Ben heyecanımızı diri tutuyorum.
He, sen önce kendini diri tut. De git konuş ananla. İstemeye gelin ben.
Ya anamla konuşsam ne olacak ki? Ne de salak burada değil, Adana'da. Ne zaman geleceği de belli değil.
Hı.
Yani biz evlilik, nişan, söz, kına bilmem ne bunlar hiç olmayacak ki.
Ya mahana yaratma bana. Tamam. Orası benim bileceğim iş. Hülya Hanım.
Hülya anne.
Ne yapıyorsunuz siz burada böyle baş başa? Ha? Turgut? Ne bu yüzsüzlük, ne bu arsızlık?
Ya Hülya anne arsızlık değil, şöyle düşünmesen.
Çık dışarı. Çık. Çık.
Hülya Hanım böyle çalıyı tepesinden süpürmeden sizle bir konuşsaydım. Ben anlatayım isterseniz size.
Ne anlatacaksın Asım'a? Ha? Sizi bir tek Sağır Sultan bilmiyor. Ya böyle yüz verdikçe tepemize çıktınız ya.
Şimdi Hülya Hanım anamla konuşmasanız.
Nedret'in onayı olmadan hiçbir şey yapamazsın sen.
Ya onay vermezse?
Artık aşkınızı kalbinize gömeceksiniz.
Efendim enişte?
Yağmur, ablan yanında mı?
Yo, değil.
Nasıl yok ya? Ben siz berabersiniz diye biliyorum.
Yok, enişte değildik. Konuşmadık bile hiç.
Tamam, tamam Yağmur, kapat telefonu. Tamam.
Ne oldu ya? Bir durum mu var?
Yok bir durum. Bana Moda'daki eve geçeceğinden bahsetmişti. Ben de yani sen de yanındasındır diye düşündüm. O yüzden telefon açtım.
Ne yapıyor ki orada tek başına?
Bilmiyorum ya, bir eşya alması gerekiyormuş zannedersem. Zaten ben de şimdi oraya gidiyorum. Ben eve uğrayacağım. Şey yaparım. Bakacağım yani, merak etme. Hadi görüşürüz.
Canım oğlum, aşkım, bir tanem benim. Merhaba, ben annen. Sen bu videoyu izlediğinde 5 yaşında olacaksın. Ama şu an karnımın içinde tam tamına 30 haftalıksın. Ve durmadan tekmeliyorsun biliyor musun? Belki de kafa atıyorsun bilmiyorum. Tam kestiremedim daha orayı. Ama şunu çok iyi biliyorum ki çok ama çok güçlüsün oğlum. Ha bu arada laf aramızda babana kalsa adın güçlü olacaktı biliyor musun? Teşekkür ederim anne der dediğini duyar gibiyim. Hiç önemli değil oğlum. Rica ederim. Bu ilk kaydım, ilk kamera kaydım. Ama bundan daha bir sürü, bir sürü, bir sürü olacak. Sen ne zaman istersen beni duyabileceksin. Ve elini kalbini her götürdüğünde beni duyacaksın. Ben yanında değilim ama kim yanında biliyor musun oğlum? Benim hayatımın aşkı yanında. Benim kahramanım yanında. Baban yanında. Biz bir uçakta tanıştık. Başlarda pek iyi anlaştığımız söylenemezdi açıkçası. Ama sonra aşık olduk birbirimize. Sonra da pek iyi anlaşamadık aslında. İşin gerçeği. İkimiz de aynı yerden yaralıydık. Ya birbirimizi daha fazla yaralayacaktık ya da birbirimizi iyileştirecektik. Ya yanlış sevilen yalnız çocuklar olacaktık.
Ya da sevgimiz bizi çoğaltacaktı. Başardık oğlum. Biz babanla başardık. Sevgimizle, aşkımızla başardık. O gün İzmir'e teyzenin yanına gidecektim. Son dakika bileti olduğu için en pahalı bileti almak zorunda kaldım. Uf, o kadar canım sıkılmıştı ki sana anlatamam. Nereden bilebilirdim ki? O zaman tüm servetimi de versem asla alamayacağım hayatımın biletini alacağımı. Oğlum, baban seni koruyacak. Çünkü beni korudu. Baban seni çok güldürecek. Çünkü o benim hayatımda tanıdığım en komik insan. Baban seni sevecek. Çünkü o çok güzel sever. Çünkü o ne olursa olsun beni bir an bile sevmekten vazgeçmedi. Sen de baban da birbirinize sahip olduğunuz için çok şanslısınız oğlum. Hayat ileriye bakarak yaşanır ama geriye bakarak anlaşılır. Siz benim bu hayattaki en anlamlı hediyelerimsiniz. Aslan, sevgilim, oğlum, canım oğlum. Sizi canımdan bile çok seviyorum. Şimdi önünüzde beraber el ele yürüyeceğiniz kocaman bir hayat var. Sizi çok seviyorum. Sonunu montajda atacağım. Aslında ağlamak istemiyordum ama dayanamadım işte.
Böyle şeyleri izlemeyeceğiz, tamam mı?
Oturalım.
Gel.
Biz böyle şeyleri bakmayacağız, tamam mı? Böyle şeyleri izlemeyeceğiz.
Aslan birazcık konuşalım mı?
Sen hani inanıyordun? Bak bakayım bana. Ne oldu da inan?
İnanıyorum. Hala inanıyorum tabii ki. Oğlumuzun sağlıkla doğup büyüyeceğini biliyorum.
Tamam, ne güzel işte.
Ben iyi değilim. Hissediyorum yani. Başaramayabilirim Aslan.
Benim çok canım yanıyor böyle konuşma oğlum. Şey yapmayalım yani. Tamam mı? Benim çok canım yanıyor. Öyle konuşma. Biz yani el ele her şeyi başardık. Bütün kavgalarımızı kazandık. Ve ben seni herkese karşı her şeyden korudum. Ölüme karşı nasıl koruyabilirim bilmiyorum yani. Oh. Güzelim benim ya. Güzelim mi? Güzelim benim ya. Biraz daha bekle, açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Açayım mı?
Aç.
Açtım.
Buz pateni mi? Gerçekten mi?
Evet. Yavaş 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 kayarsın bak, aman aman. Ha. Geçsin bakalım arkadaşların. Aferin kızlar. Dikkat edin. Tamam.
Baba düşeceğim baba.
Merak etme, gayet güzel kayıyorsun. Aslan gibi kayıyorsun oğlum. Bak herkes ne kadar güzel kayıyor. Sen de kayacaksın ileride böyle.
Sen niye kaymıyorsun? Karizman bozulmasın diye mi?
Oğlum ben sana öğretiyorum ya şu anda. O yüzden kaymıyorum.
Baba sıkı tut, sıkı tut.
Tamam dur, dur, dur. Aferin. Bak bana. Mesafeyi koru. Şu an keyifler kaç?
100.000.
100.000. Aferin sana.
Baba düşeceğim baba.
Tamam dur, düşmeyeceksin. Dur merak etme. Bırak ellerini.
Baba bırakma, bırakma. Baba geliyorum.
Kaldır ellerini. Tamam kaldır, kaldır.
Aferin, çok iyisin.
Nasıl, güzel kayıyor mu ablası?
Evet, çok.
Harika. Kaldır ellerini.
Baba geliyorum.
Tamam kaldır ellerini.
Oluyor mu baba?
Kaldır, kaldır. Olur. Dizlerini bük ve iki elini dizinin üstüne koy ve dengede durmaya çalış, tamam mı? Harika gidiyorsun. Bu kadar oğlum. Çak. Yavaş çak, yavaş çak. Dengeni kaybedersin. I love you. I love you very much. Gel.
Baba çok mu giderdiniz annemle buz pistine?
Vallahi çok sık gitmezdik oğlum. Yani arada böyle mutsuz olduğumuz zaman giderdik diyeyim sana.
Şimdi mutsuz hissediyor musun?
Ben. Seninle mi? Mutsuz. Seninle mutsuz olabilmem benim hiç mümkün mü ya? Ben seninle çok mutluyum. Hem de çok. Ve aslanım benim. Seni çok seviyorum biliyor musun?
Baba,
Efendim oğlum.
aşk ne?
Hoppala. Sen niye böyle kazık sorular soruyorsun bana bugün ya? Tamam. Aşk maşk falan diyorsun ama kesin o Merve kesin sana kafayı çakmış. Ben buradan anladım.
Konuyu değiştiriyorsun. Aşk ne?
Aşk ne? Aşk senin gülüşün. Sizin gülüşünüz. Annenle senin gülüşün. Böyle sen işte böyle güldüğün zaman bütün dünya yemyeşil oluyor. Bütün dünyayı aydınlatıyorsun ya. İşte o.
Peki sevgi ne?
Sevgi de aşkın uzantısı.
Nasıl yani?
Böyle aşk tek başına bazen sağlıksız olabiliyor. Böyle aşırıya kaçabiliyor. Anladın mı?
Nasıl aşırı?
Şöyle. Şimdi mesela sen şu mandalinadan bir tane yemezsen, böyle bir kasa yersen ne olur oğlum?
Kusarım.
Kusarsın. Hem de cırcır olursun oğlum. İşte bunun gibi bir şey. Böyle aşkın aşırısı da tam da mideye vurur. Anladın mı? Böyle insanın dengesini bozar. O dengeyi böyle toparlayabilmek için içinde muhakkak sevginin olması lazım. Onu sonsuz kılabilmek için. Anladın mı? <laughs> Hadi bakalım. Daha bugün gideceğiz. Çok işimiz var. Bir ton sürprizim var benim. Bütün gün beraberiz seninle.
Sen hala anneme aşık mısın?
Hem de deliler gibi aşık. Gel bakalım ayakkabını giydi.
Ah, Aslan. Baksana. Bak bak.
Of. <laughs> Oh.
Of.
Bana bak bir şey söyleyeceğim, ne kadar kuvvetli vuruyor. Babasının kuzusuna bak sen ya. Vay vay vay. Bak kesin bak. Kesin boksör olacak bu. Kesin. E doktor bir hafta sonra dediydi. Hani herhangi bir risk bir şey olmasın. Ha?
Yok ya, ilk günden beridir böyle. Kime çektiyse artık.
Şimdi bu istemeyeyim istiyorsan boş ver. Kalk gidelim hastaneye, ne olur ne olmaz.
Yok Aslan ya. Heves ettim ben de, giyindim kuşandım. Asuman'ı isteyeceğiz Tuguli'ye. Ne güzel olacak. 10 dakika şurada oturacağız zaten. Hadi gel geçelim.
Emin misin?
Eminim sevgilim, hadi. Bana bir yardım et. Aa, tamam.
Şunu da aldık. Oy Ceylan. Eksik o değil.
Ha, hallettiniz mi şeyleri?
Hallettik Hülya Hanım, hallettik. Hülya Hanım, anamla konuşmuşsunuzdur siz ya. Onun cevabı bellidir. Acaba bana söyleseniz mi, vereceğiniz mi beni?
Bakacağız Asumancığım.
Ay anam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl güzel oldu maşallah ya. Oğlanın güzelliği vurdu sıfatınıza Dev Hanım valla.
Canım Asumancığım, sen de çok güzel gözüküyorsun Asumancığım.
Ay, teşekkür ederim. İnsan hayatında bir kere sonuçta.
İyi misin kızım?
İyiyim, iyiyim Hülya Hanım. Oh.
Kızım acaba istirahat mı etseydin ha?
Yok ya, sıkıldım odada oturmaktan, bir değişiklik oldu bana da iyi oldu.
Tamam, tamam canım.
Oradan bir yastık versene, sırtına bir yastık verelim mi senin?
Yok istemem canım. Yok yok istemem, tamam.
Ay.
Ah geldiler, geldiler vallahi geldiler. Dur, dur geldiler.
Hadi bakalım.
Bak annem haklı, istiyorsan odaya çıkalım. Ben senin yanında olurum, tamam mı?
Yok hayatım, iyiyim ya. Hadi misafirlerimiz geldi, onları karşıla sen.
Devin bak iyi değilsin, iyi görünmüyorsun. Hadi lütfen rica ediyorum.
Aslan, iyiyim sevgilim.
İstersen iptal edelim bak bunu, iptal edebiliriz.
İyiyim sevgilim, haydi. Sen bizim çocukları karşıla. İyiyim ben, merak etme.
Ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle öpeyim. Buyurun, buyurun.
Hoş
Hoş
Hoş geldin.
geldin Ayıcığım.
bulduk. Türkan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Epeydir görüşmemiştik.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Saçlarım şekil, önümden çekil ha. İlk defa mı taradın lan saçını? Bana bak.
Aynen dayıcığım.
Oğlum bu bohçalarla mohçalarla anam size kız vermez.
Aynen dayı. Öyle deme dayıcığım ya. Deme.
Hadi yürü.
Vallahi mı?
Yürü, gir içeri. Gir içeri, gel. Geçin içeri, yürü. <laughs>
Şaka, şaka yaptı.
Oğlum gömleğini değiştireydin bari lan.
Yayılmayın hemen. Kahveleri yap aşağıya. Tamam.
Şuna bir bırak.
Yok yok, onu suya koyarız ya.
Suya mı koyalım?
Suya koyarız.
Sen mi götürseydin koysaydın? Ben aşağıda koyak.
Suya koyalım öyle getirelim.
Tamam o zaman aşağıda koyak.
Hadi.
Şey yapamadım. Devanım malum size veremeyeceğim. Şöyle vereyim Aslan Bey.
Yenge Elif de aynı böyle ha, çok hamile.
Öyle mi? İyi mi canım benim? Nasıl geçiyor?
İyi yenge, bu ara biraz yoruluyor tabii. Şimdi dinleniyor anasıyla.
Afiyet olsun.
Kız Asuman, bunda şeker, tuz falan bir şey yok değil mi? Bak benim midem çok hassas ha. Yemin ver.
Al yemin, yemin, yemin.
Yemin.
Asuman. Şimdi Türkan'cığım. Nedret Adana'da. Dolayısıyla kızı benden isteyeceksiniz. Nedret'in ne diyeceğini ben ileteceğim size.
O zaman ufak ufak kahveleri içip lafa dalalım mı? Şimdi bizim oğlan Asuman havayı yakmış.
Dayıcığım öyle sert girmesin ona.
Yani diyorum ki ben Allah'ın emri peygamberin kavliyle bizim oğlana kızımız Asuman'ı istiyoruz. Anne sen de bir şeyler şey yap. Söyle, hamilemiz var burada da.
Ceylan, damadın ikramlıklarını getir.
Buyurun.
Nedret dedi ki, beni tuzlu kahve kesmez. Eğer kızımı almak istiyorsa çiğ tavuk yiyecek.
Bana dedi.
Ay. <laughs> Yedi vallahi. Yer ama yer, yer. <laughs> Yer maşallah.
İyi misin? İyi misin ya?
Beni birazcık yürüyüşe çıkartır mısın?
Nasıl iyi bir şey?
Ne oldu Dev Hanım?
Biraz yürüyelim mi?
Gel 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 gel.
Ne oldu?
Bir dakika. Tamam.
Ne oldu? Anam suyu geldi. Suyu geldi. Ay.
Tamam açalım. Araba. Ambulansı ara. Hemen ambulansı ara. Ondan sonra Devin'in ailesine haber ver. Hemen ambulansı ara. Devin. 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 Tamam elini hiç bırakmayacağım senin. Hiç bırakmayacağım senin. Elini hiç bırakmayacağım. Yanındayım. Hiç merak etme. Yavrum. Yavrum. Yavrum yanındayım.
Tamam canım, tamam.
Çabuk ambulans. Ceylan.
Dur ben de gidiyorum.
Ceylan. Merak etme. Devin. Devin başaracağız. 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 Merak etme başaracağız.
Baba, niye doğum günleri kutlanır?
Oğlum. İnsanların doğduğu gün özeldir paşam. O yüzden kendilerini özel hissetmek isterler. O yüzden kutlamak isterler.
İlk kim doğum gününü kutlamış?
Kazık bir soru. Bilmiyorum ama 3000 sene öncesine git. Ya kesin o Mısır'daki o firavunlar bulmuştur. Ya da bu antik Roma'daki bu böyle zengin züppeler var ya, onlar bulmuştur.
Hiçbir şey anlamadım.
Yavrum ben de bir şey anlamadım. Sen doğum günü kutlamak istemiyor musun? Bak ne kadar güzel. Doğum günü demek hediye demek. Doğum günü demek. Şimdiden 5 tane hediyen oldu bak. Şimdi 6. olacak.
Senin kaç tane oldu?
Benim 45.
Peki babaannemin?
Vallahi babaannen 200 de olabilir, 20 de olabilir. Yani her şey olabilir. Rivayetler muhtelif. <laughs>
Necret halam?
Ama sen de şimdi bütün akrabaları mı sayacaksın bana? Ha? Başladın yine kazık sorulara.
Büyük halam, küçük halam?
Büyük alan 47 yaşında. Bak küçük alan da senin 23 yaşında.
Anneannemle tetem?
Anneannen 58 yaşında. Teten de 35. Hadi TTR'de 35 yazdım.
Seher babaannem?
82 yaşındaydı benim pamuğum.
Cihan amcam.
43 yaşındaydı. Vefat ettiği zaman. Huzur içinde uyusunlar.
Anne?
Abi biz kapattık her yeri. Akşam için mekan hazır.
Güzel, tamam.
Oo, aslanım benim. Sen mi süsledin pastayı?
Babamla yaptık.
Babanla yaptık. Oy şunun canına kurban.
Eko,
Efendim abi.
biz bu aslan parçasıyla bir yere gidiyoruz.
Tamam.
Dışarıda bir işimiz var. Tamam.
Tamam abi.
Burası sana emanet.
Tamam. Turgut abiyle İskender abi havalimanında zaten.
Öyle mi?
Karşılamaya gittiler herkesi.
Tamam.
Aynen. Bunlar.
Makarnayı fazla suda tutma.
Tamam.
Şey olmasın, hamur olmasın, tamam.
Bunlar tamam ben de abi.
Hadi bakalım çıkalım.
Baba, herkes geliyor mu?
Hı. Herkes geliyor oğlum tabii. Ama senin elin krema olmuş. Gel bakalım buraya.